Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir C O iki maçıyla karşınızdayız. Rakibimiz Sovyet. Bizde de Wehrmacht var. Kamerayı açacağım. Bu muydu? Evet. Hadi bakalım.
M G forty-two team is ready for action. We have a fresh grenadier squad.
Abi bölgeyi alın. Terbiyesizler. Allah Allah. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Çatışmaya bile girmedi.
A new grenadier squad is ready.
Güzel güzel, fena değil. Kaşınıyorum biraz.
Tamam. Oyaladım. Amacım oyalamaktı. Başardım mı? Başardım.
Our opponents are seizing a sector.
Güzel. Başardıysak iyi. Şimdi ortalığı biraz sakinlik bürüyecek. Sessizlik bürüyecek. Böyle bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Ne, ol ne olacak.
We have a fresh grenadier squad.
Nerede taraftan girecek. Nasıl yapacağız? Artık ilk gördüğümüz yerde ona göre bir pozisyon almaya çalışacağız diye düşünüyorum. Bir de her yere tel çekeyim. Evet. Ondan da makine tüfek ya da mortar beklemekteyim. Bu komutanı mı gitsem acaba? Bunu mu gitsem? Hmm, göreceğiz.
Production upgrade accomplished.
Gir gir gir. Bekleme yapıyoruz ha. İyi değil. Siperdedir belki. Öyle. Tutarsın burayı. Belli bir sürede olsa başarırsın. Sen de buraya alıp oraya gidersin. Ve yapabileceğim ne var? Aa, alev atar.
The enemy is attempting to steal our sector.
Güzel. Şu sağlık paketini bir alak bir ya.
Enemy forces are securing our territory.
Mortar getirmezse burada tutunurum. Getirirse kafamıza yeriz. Afiyet bal şeker olur. Mayın düşmez umarım arkadan. Bir panzer grenadier çıkarmak istiyorum. Oyun donma. Yine Tiger'la bir şeyler gidiyorum. Buraya geçelim.
We are losing a sector.
Panzer Grenadiers standing by.
Tüm gücümüzü kullanalım. Tüm. Manpower'ın hepsini kullanalım. Bir makine tüfek de ondan.
The enemy is taking our territory. Officers are now available for transfer to the front. Our opponents are seizing a sector. Our lines of supply are disrupted. The enemy is attempting to steal our sector.
Kaşınıyorsun be rakip.
The enemy has broken our supply lines.
Kaçması şart. Başka çaresi yok. Mayın varmış.
Enemy forces are securing our territory.
T yetmişi getirecektir.
A supply vehicle can now be called in to boost resource production.
Çekildi, tamam, bölgeyi alayım. Gerek yok.
We have construction work to do. Lay barbed wire, but try not to cut yourself. We've captured it. We have reclaimed it. Grenadiers ready! They're flaming us! Stop! We have ground to cover. Let's go. Moving. Einsatz. Pull up your trousers. We're visiting the enemy. Double time! Moving to hostile. Grenade! Forward! Forward, march! Get down! Get out of here!
The enemy is taking our territory.
Grenadiers on the move. Pioneers ready for anything. We have construction work to do. Get we going. Have a full complement. Ready! Jawohl. Enemy fire! We are ready for action. We're going that way. Einsatzbereit. Squad advance! Fire auf ein Kommando! Lieutenant Colonel, at your command. Awaiting! Taking position in enemy territory! Here! They're killing me!
The enemy is attempting to steal our sector.
Bize sağlık. Sağlık lazım.
You know we are grenadiers, not pioneers, yeah? Grenadiers, it will be ours.
Light howitzer is ready for another salvo. Our opponents are seizing a sector.
Tamam, sen bizim benzin almaya çok meraklısın. Anlaşıldı. Bir T yetmiş gelirse ya da bir T otuz dört geçmiş olsun bize.
Enemy forces are securing our territory. The enemy is taking our territory.
We are losing a sector.
Vuruyor.
The bunker has been converted to an emergency medical station. Our opponents are seizing a sector. The H Q has been upgraded. A sector has been cut off.
Hayır hayır hayır, öldürme öldürme öldürme. Öldük.
Stuka strafe run available. Enemy forces are securing our territory.
Havan topumuz olsa fena olmaz. O da destek sağlar ama pakta basmamız lazım bir yandan.
The enemy is taking our territory. Do not let up. The enemy still has three hundred points.
Bu şok troops'u geri kaçırmamız lazım diyecektim ki... Yok, yemez. Uğraşmaya da değmez.
We are losing a sector.
Time to go. You guys, listen to me if you want to live. Fucking bullshit. This is a nice spot. Ready. Move, move, fucking bastard attacking!
The enemy is attempting to steal our sector.
Displacing! We are leaving! Advancing into hostile territory! This could be an interesting. Moving to enemy sector! A T gun! Double time! Secure! A T gun is our target!
İnşallah patlayıcı yoktur. Vardır.
Our opponents are seizing a sector.
Patlayıcı. Yok gibi. Mach schnell, mach schnell. Hadi onu da öldür, onu da öldür, onu da öldür. Ölme.
Our brave infantry is dying.
Panzerfaust atacağız diye feda ettik askerimizi. Peki öyle olsun.
Light howitzer is ready for another salvo.
Advance and moving toward
Uh, Panzer four is ready for battle. Enemy forces are securing our territory. The enemy is taking our territory. The enemy is attempting to steal our sector. We are losing a sector. We fight bravely for the Reich. The enemy is down to two hundred points.
Lan o bölgeyi verdik ya da helal olsun bize.
The enemy is taking our territory. Stuka loaded to go with fragmentation bombs. Enemy forces are securing our territory. O K W has released a Tiger for our use.
<laughs>
Light howitzer is ready for another salvo.
Rakip oyundan çıktı. Tebrik ediyorum kendisini. Kulaklığın şurası bozuldu da oraya işte bant, peçete falan koydum. Tutsun diye. Yoksa tutmuyordu.
Victory is ours.
Evet, Company of Heroes ikide bugünkü maçımız bir ve birlik bir maçtı. Rakibimiz Sovyet idi. Biz de Wehrmacht idik. Ve rakibimizin gittiği komutan da Shock Troops'u kullandığı, aktifçe kullandığı Shock Rifle Frontline Tactics'ti. Aklıma gelenlerden şunu söyleyeyim. İki tane anti-tankın olması çok güzel. O kadar piyadem varsa bir K V sekiz beklerdim. Yani bir Katyusha beklerdim. T otuz dört getirmesine hani kızmıyorum. Yanlış yaptım da demiyorum. Ama T otuz dört yerine K V sekiz gelebilseydi bence kötü olmazdı. Çünkü iki tane de anti-tankı zaten vardı. Bu benim kişisel fikrim. Ve zaten anti-tank gun ambush tactics diye bir özellik var. Bu sayede anti-tanklarını gizleyip beni kandırabilir. Tanklarımı ona doğru saldırttığımda bir anda sürpriz anti-tank saldırısıyla karşılaşabilir ve yok olabilirdim. Çünkü gizlenebiliyor. Öyle bir özelliği var. Shock Troops güzel kullandı dediğim gibi. Incendiary Artillery Barrage pek kullanamadı çünkü. Neden çünkü? Mühimmata biz genellikle sahiptik. Rakip mühimmatını da kestiydik.
Bizim komutanımız da Assault Support doktrindi. Artillery Field Officer kullandık. Tiger Tank kullanamadık. Ya üçüncü özelliği de kullandık ya da kullanmadık. Hatırlamıyorum. Son raddede bir atmış olabilirim de. Çıkartamadım. Artillery Field Officer'ı kullandık. Ama diyorum bu maç hakkında da ekleyeceklerim bu kadardı. İnşallah hoşunuza giden değerli bir maç olmuştur diyorum. Bana ayırdığınız vaktinize değmiştir inşallah. Hoşunuza gittiyse beğeni yapıp, yorum yapıp abone olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Dilerseniz biz de oynamak isterseniz Discord sunucusuna da gelebilirsiniz. Onun dışında kendinize çok iyi bakın. Yeni Company of Heroes iki videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kapanmadı gene. Bu tuşlar artık pek çalışmıyor. Laptopta klavyelerin ne olduysa artık klavyenin parçalarında bir sıkıntı var herhalde. Bir daha basalım.